Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu, Spiritüel Danışman Sinem Okçu. Sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bugün de sizlere güzel bir kağıt falı hazırladım. E, şekilleri yoracağım. Zamansız zaman arkadaşlar. İnşallah güzel bir yorum olur. Bütünün hayrın olmasını diliyorum. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Ben şöyle üzerine biraz serpiştireceğim. Bakalım anlamlandıracağız şekilleri de. Tek tek yormaya başlayacağım. Bolca koyuyorum. Kuruyana kadar arkadaşlar şöyle bir özellikle şöyle bir bakıyorum, göstereyim de sizlere. Bakın burada e, sizden boyca uzun bir erkek çıkmış. E, karşıda bir bayan var arkadaşlar. O da hafif böyle ince hatlarda gözüküyor. Erkeğin kafası biraz büyük, belirgin. E, hatta saçları belirgin diyebilirim. Ü harfi var arkadaşlar, belirgin. Bir yerde de e, N harfi çıkmış isminde ya da soyadında. Yalnız burada e, erkeğin e, sizin erkeğe sırtınızı döndüğünüzü görüyorum ya da erkek izleyicilerim varsa bayanın size karşı sırtı dönük çıkmış. Arada e, hatta iki damla da gözyaşı var. Üzüntü ya da sıkıntı, stres içerisinde olduğunuz bir dönem yaşamışsınız. Ama arada bir iletişim ve telefon haberi gözüküyor. E, belirgin bir şekilde aslında adımı e, atacak taraf da siz olacaksınız. Yani erkek izleyicilerim e, ya da bayan izleyicilerim, e, siz izliyorsanız eğer karşı taraftan size bir hamle gelecek. Yalnız bu kişiyle aranızdaki bağ henüz bitmemiş ve e, çok fazla da ikinizin de olumlu düşünceleri var. Beyaz bir aydınlık bir e, dönem başlamış arkadaşlar burada. Ve buradaki kişinin de aslında e, geçmişte yaşadığı korkular, yani böyle olumsuz düşünceler içerisinde olduğu gözüküyor. Bakalım şöyle, burada güzel bir kalbimiz var arkadaşlar ve üzerinde sevinçli bir haber gözüküyor. Aşk anlamında tamamlanacağınız ya da duygusal hayatınızda biraz daha netleşmeler olacağı bir haftaya gireceksiniz. Özellikle de e, istediğiniz ya da düşündüğünüz bir konuda sıkılmışsınız. Etrafınızda çok fazla dedikodu ya da olumsuz kişilerin negatif etkileri e, sizi biraz sıkmış ve bunaltmış. Çünkü kalbin etrafı olduğu gibi sıkıntı. E, baktığım zaman şöyle bir genişletiyorum şekillerimizi.
Çok güzel bir adım görüyorum arkadaşlar. Burada bir e, sanki bir çizme gibi çıkmış. Dışarı doğru açılacak bir adım, işle ilgili bir konumla alakalı da e, artık yeni bir sayfanın ya da işle ilgili bir durumun başlayacağı gözüküyor, netleşmiş. Burada e, yalnız iki başlı birisi gözüküyor arkadaşlar. Yani sizin e, aslında çok yakın çevrenizde bir düşmanınız var ve bu kişi aslında iki yüzlü davranıyor ve farkına varmışsınızdır ya da e, aldırış etmeden çok fazla da üstüne düşmemiş olabilirsiniz ama gerçekleri görmeye başlayacaksınız. Resmen iki tane kafası var ve bir tane vücut çıkmış. Burada açık tenli, kumral tenlerde e, uzun boylu birisi gözüküyor ama e, etrafında arkadaşlar S ve A harfi çıkmış. Yani sizi hayal kırıklığına uğratmış ya da biraz e, hüzünlendirebilir ya da strese sokabilir bu kişi. Özellikle yani e, şu aralar bu kişiye karşı da biraz tedbirli ve dikkatli olmaya çalışın. Ben burada yüzük halkası görüyorum. Bakın tek bir yüzük var. Ee, özellikle evlilikle alakalı bu yıl içerisinde de ciddi hamleleriniz olacak arkadaşlar. Yani evlilik kapınızın çok güzel bir şekilde açıldığını görüyorum. Ee, burada da bakın arkadaşlar hafif etli böyle toplu bir bayan çıkmış. Ee, biraz e, böyle orta yaşları simgeliyor ve ona çok güzel bir ev kapısı gözüküyor. Aileden ya da e, düşündüğünüz sizde eğer kendinize yorabilirsiniz. sekizde bir vade var arkadaşlar. Yani sekiz ay içerisinde olabilir ya da Ağustos ayına kadar bir hayalinizi, mutluluğunuzu gerçekleştireceksiniz. Ve etrafında da balon balon gözler çıkmış. Ee, konuşan ya da çevrenizdeki insanlar çok fazla anlatmayın. Yani olacak işlerinizde yarım kalma olmasın. Şöyle bakmaya çalışıyorum. Gözü üstünde olan birisi gözüküyor arkadaşlar. Bakın iki çift göz çıktı. Gözleri üstünüzde çıkmış. Ve etrafında kocaman bir yılan dolanıyor. Bu kişi aslında art niyetli ve sizinle uğraşan birisi olarak görünüyor. Ee, sanki aşk hayatınızda bir türlü huzuru bulamamışsınız. Yaşadığınız olaylar sizi biraz e, negatifleştirmiş ve e, son ilişkiniz ya da son yaşadığınız durumla alakalı da soru işaretleriniz var. Güveninizin kaybolduğu gözüküyor arkadaşlar. Belirgin bir A harfi çıkmış. E, balık burcu olabilir arkadaşlarım. Yengeç burcu olabilir. E, bu kişiyle alakalı da e, içten içe de sanki bir kızgınlık ya da öfke barındırıyorsunuz. Yalnız gözler var. E, etrafınızda Ve sizi başkalarıyla konuşmuş ya da anlatmış olabilir arkadaşlar. Haber ya da bir iletişim tekrardan sağlanabilir. E, yalnız ona karşı biraz dikkat edin. Çünkü e, bu kişinin de yaşadığı sorunlar görünüyor. Çevresiyle alakalı da çıkıyor. Aile içerisinde özellikle e, bir takım olayları e, size yanlış göstermiş olabilir. Ya da aileden korkan bir yapısı e, mevcut diyebilirim bu kişinin. Yanında da arkadaşlar İ harfi var. I ya da İ adında ya da soyadında çıkmış. Arkadaşlar sizi ezmeye çalışan birisi görünüyor burada. Yani konumca ya da e, sanki bir takım olayları e, fazla abartıyor ya da kendini olduğunun dışında gösteren birisi diyebilirim. Bu iş ortamınızda e, ya da sosyal çevrenizde olan birisi gibi gözüküyor. Belirgin e, böyle hatları var arkadaşlar. Sivri bir suratı çıkmış. E, bacak boyu uzun gözüküyor. Biraz da e, saçları koyu renkli gözüküyor arkadaşlar. Bu kişi bir bayan gibi çıkıyor ama ortamınızda sizi çok fazla kıskanan ve e, sanki bir adım önde olmanızı çekemiyor. Olduğunun dışında da kendisini göstermeye çalışmış. Ama e, siz bu kişiden daha üstünsünüz ve ne yaparsa yapsın çevresinde de sanki dışlanmış ya da e, başkalarının etkisinden yararlanmaya çalışıyor. Özenti bir insan diyebilirim. Yalnız e, biraz arkasında güç konum gözüküyor arkadaşlar. Yani e, belki yerinde sağlam olabilir ya da sizden daha eski çalışan birisi olabilir. Özellikle de e, bir takım olayları bu aralar önünüze getirip sizi biraz yoracak gibi gözüküyor. O yüzden papuç bırakmayın. Şöyle yayıyorum ben tekrardan. Arkadaşlar biriyle böyle tokalaşıyorsunuz. E, hatta yüz yüze gelmeleriniz e, olacak ya da bir tanışma mevcut diyebilirim. Özellikle e, iki hafta içerisinde ya bir adım atacak birisi var ya da geçmişten dönecek birisi gözüküyor. Ya af dileyecek ya da e, tekrardan bir anlaşma kuracağınız birisi olacak arkadaşlar. Ve e, egosu biraz yüksek birine benziyor. Çünkü üst tarafı böyle şişmiş. E, surat hatları biraz e, asık ya da gergin bir yüzü var bu kişinin. Aslan burcu arkadaşlar, e, hatta terazi burcu da olabilir. Yalnız bu kişinin e, size karşı yaptığı bir hamle gözüküyor arkadaşlar. Yani böyle bir adım atacak ama sanki biraz araya zaman girebilir. Etrafında üç kişi görünüyor. Yani akıl aldığı ya da düşündüğü çevresinden üç kişi görüyorum ya da tanıştırma aracı olacak üç kişi var. Konuşmalarınız da e, biraz kopuk kopuk olabilir ama sonrasında hızlanma sağlanacak gibi gördüm.
Yalnız bu ay arkadaşlar biraz para çıkacak elinizden. Yani parça parça gidecek. E, iki tane paranız var. Belki de mecburi bir ödeme olabilir. Özellikle isminde M harfi olan arkadaşlarım dikkat etsinler. E, gereksiz harcamalardan kaçınmaya çalışın. Bir de kısa vadeli e, yolunuz var ama bu yola sanki böyle e, bir türlü gidememişsiniz. Ertelenmiş, sürekli bir ertelenme olmuş. Ama uzakta değil gözüküyor artık. E, dokuzlu bir tarih görüyorum arkadaşlar. Mayıs ayının dokuzu olabilir ya da e, yirmi dokuzu olabilir. Çıkacağınız çok güzel bir yolculuk var ve bu yolda size çok iyi gelecek. Yani e, sanki arkasından bir başarı ya da bir işle ilgili bir durum olabilir. Atamadır. Beklediğiniz, ertelenen bir durumun artık sonucunu almaya başlayacaksınız. Ee, çok da güçlenme gözüküyor. Arkanızda da büyük etkiler var. Onu görebiliyorum. Şöyle bir karıştıralım bakalım. Kurumaya başladı çünkü. Arkadaşlar bu aralar biraz uykusuzluk e, ve ağırlık var üzerinizde. Hafif e, böyle toplu bir bayan gözüküyor. Bu aileden birisi olabilir. E, biraz olgun gibi görüyorum ama e, özellikle bacaklarında ve ayak bölgesinde bir e, şişlik ya da rahatsızlık yaşayacak birisi var. Hane içerisinden ya da e, sizin de olabilir arkadaşlar. Çünkü bir ev kapısı çıkmış. Ama bu rahatsızlıkla alakalı da e, biraz ağrıları ya da e, sancısı olabilir. Ona da baskı uygulamayın. Hatta destekte olun diyebilirim. Güç vermeye çalışın. Bakalım şöyle başka ne çıkacak sizler için. Uzun zamandır da istediğiniz ve çok yürekten dilediğiniz bir şey var arkadaşlar. Burada bir dilek ya da bir dua diyebilirim. Resmen bir ay doğmuş ve bu ayın arkasında da arkadaşlar hatta böyle e, üç tane de peş peşe gelecek nasip görünüyor. Yani dileğinizle alakalı belki bir şeye odaklanmışsınızdır, yürekten dilemişsinizdir ama bunun üç tane peş peşe de olayı gelecek arka arkaya ve sizin hayır, hayrınıza olacak. Ay sonu içerisinde çok dikkat edin. Müjdeleneceksiniz arkadaşlar. Göz aydınlığınız var ve aşk hayatınızla ilgili bir sevinç yakın zamanda çıkmış. Ee, geçmişte yaşadığınız olayların etkisi hala sürüyor. Kafanızda karışık düşünceler var. Ee, sanki böyle bir taraftan hırs ya da intikam ya da e, ayağınıza gelecek birisini dilemişsiniz burada. Özellikle yani bana gelsin, bana adım atsın ama ben ona yapacağımı biliyorum şeklinde biraz e, iğneleyici konuşmalarınız olabilir arkadaşlarım. Y harfi var.
Ee, arkadaşlar N ve A harfleri var. Adında ya da soyadında olacak. Ee, bu düşündüğünüz kişiyle bağlantılı ama çok yakındır. Eli kulağındadır. Her şekilde de hissiyatınıza güvenin ama e, umudunuzu da kaybetmeyin derim. Şöyle son olarak karıştırayım bakalım, bir kurumaya başladı iyice. Özellikle arkadaşlar Mayıs ayı, yani kesenizde bir bolluk ya da bereket var. Hanenizin içerisinde e, çok güzel, hatta böyle gelecek peş peşe para haberi, e, aileden birinin işle ilgili bir yükselme ya da bir telefon haberiyle e, bir yola çıkacağını görüyorum. Ve bu yolun arkası çok hayırlı çıkmış. Burada da durup düşündüğünüz gözüküyor arkadaşlar. Yani ikileme düşebilirsiniz. Bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Ee, özellikle para konularında da kimseye güvenmeyin, borç vermeyin ama maddi anlamda dolmaya başlayacak artık. Resmen çeşme de çıkmış üstünüzde gözüküyor. İnşallah bereketleneceğiniz bir dönem olur. İş kapılarınız da çok açık gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.